Ben günlerdir burada bekliyorum, kimse bana yerleşim alanı vermedi. Oysa ki kaktüs adam bana yerleşim alanı vereceğim diye söz vermişti. Nereye kurulacağım ben? Vallahi sözünün arkasında durmayanlardan nefret ederim. Durun bakayım, ben yapacağımı biliyorum. Şöyle kaktüsün yanına gideyim mi? Vallahi kardeşim söz verdin miydi yapacaksın canım. Benim yerleşecek alana ihtiyacım var. Yoksa nereye ev olacağım ben? Şöyle gidelim bakalım kaktüsün evine, soracağım ben ona vallahi ya, söz verip yapmamak ne demekmiş? Vallahi eğer bana bir yerleşim alanı vermezse yiyeceğim onu. Yemesem bile içimde hapis tutacağım. Hadi bakalım şöyle kaktüsün evine geldik sayılır. Şimdi ona soracağım ben.
Ulan oley be, sonunda evleniyorum ya. Vallahi bu dünyada evleniyorum. Benim canım karıcığım ya, çok iyi bir kadın ya. Vallahi düğünüme herkese davet edeceğim. Önce şu Godzilla'nın yanına gideyim bakayım. Vallahi kardeşim inşallah buraya gelir ya. Ulan düğün yapacağım. Vallahi benim eşim olacak ya. Çok mutluyum ya, çok mutluyum, evleneceğim. Hem de başka bir dünyada aynı gezegendeki karımla evleneceğim. Vallahi çok iyi olacak ya, çok iyi olacak, evleniyorum. Hadi bakayım biraderlerim ya, önce şu Godzilla'ya bir davetiye vermeye gideyim. Hadi bakalım şöyle Godzilla'nın yanına gidelim de davet edelim onu. Şöyle gidiyoruz işte, gidiyoruz. Ha adam buradaymış ya. Seslensek mi acaba ya? Dur biraz önce izleyeyim, geldiğimden haberi yok. Ulan adam çocuklarına bir şey anlatıyor ya. Evet çocuklar, bir daha bilmediğiniz hiçbir yere gitmiyorsunuz, tamam mı? Yoksa hepinizi döverim.
Of ya tamam baba yani iyi gibi bir şey yaptık ya, tamam yüzümüze vurma.
Ulan oğlum yaptığın şey yüzünden seni kurtaracağım diye çeteyi topladım ya ben. Ulan hiç babana düşünmüyorsun ha. Vallahi sana ağzından ateş atmayı öğretmem ha.
Tamam baba ya tamam özür dilerim, yapmayacağız bir daha.
Baba yani onun yanında biz de yapmayalım kardeşim yani öyle olmaz.
Bak Mavi 2-3 defadır bana kardeşim diyorsun oğlum, ben senin babanım, düzgün konuş. Vallahi seni şimdi tek nefeste dondururum ha.
Tamam tamam baba ya tamam.
Baba kardeşim öyle demek istemedi ya. Özür dilerim onun adına.
Ulan iyi ki birbirinize savunmayı gösterdim he. Her yerde kullanmayın onu. Neyse bakayım. Lan bir dakika, yukarıda biri var gibi. La Robot King Kong ne yapıyorsun orada, bizi mi dinliyorsun? Yok birader ya, sana ben bir şey diyecektim. Zaten daha yeni geldim birader, bir şey duymadım, merak etme. De bakayım ne diyeceksin kardeşim? Ya oğlum ben evleneceğim ya, vallahi evleneceğim. Bir tane eş buldum kendime. He bayağı iyiymiş birader, he ne yapayım? He, oğlum o nasıl söz öyle la, insan bir mutlu olur. Ben seni düğünüme davet etmeye geldim. Çocukların da öyle davetli. Bugün akşam yapacağız düğünü. He iyi bakayım, tamam gelelim o zaman birader, nerede yapacaksın? Birader Tepegöz köyünün arkasında mükemmel bir yer var, orada yapacağım. Vallahi çok iyi bir yer olacak ya, asla unutulmayacak. He iyi bakayım, tamam o zaman ben bizim çocuklara şehirden bir kıyafet aldırayım da gelelim akşama. Oho süper birader süper, tamam o zaman ben şimdi başka bir yere gidiyorum.
Mama kimin düğünüymüş O?
Robot King Kong'un düğünü aslanım, Robot King Kong'un, hadi bakayım düğüne gitme vaktiniz de geldi.
Düğüne mi? Baba nasıl gideceğiz düğüne? Daha önce hiç düğüne gitmedik biz.
Öğreneceğiz öğreneceğiz ama önce hadi bakayım alın şu parayı da şehre gidip kendinize kıyafet alın. Hepiniz böyle birer takım çeksin böyle en güzelinden. Ayrıca birazcık da altın alın, düğüne öyle eli boş gidilmez.
Tamam baba tamam, vallahi çok iyi çok iyi, aldım bu paraları. Şimdi hep beraber kardeşlerimle gideceğiz, şehirden alışveriş yapacağız.
İyi bakayım hadi gidin oğullarım benim. Akşama çok iyi olacak ya, bayağıdır düğüne de gitmiyorum.
Hadi hadi birader çok heyecanlandım he.
Tamam ya tamam, hadi takip edin. Çok iyi bir yer biliyorum şehirde.
Nom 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 nom. Ona bugün büyük gün. Vallahi bugün canım Kemal Kong kardeşim evlenecek. Oha ya, dün akşamdan ilk bana vermişti daveti. Nasıl unuturum ya. Bugün büyük gün. Vallahi büyük gün. Vallahi büyük gün. Daha bir sürü alışveriş yapmam gerekiyor benim. O zaman hadi bakayım. Hemencik şöyle aşağıya inelim bakayım. Şöyle hemencik inelim inelim inelim. Hemen garajımıza gidip motorumuza binelim. Ve şehire hemencik bir gidip damatlık alalım. Yani takım elbise alalım arkadaşlar. Şöyle motorumuza binelim. Vallahi nasıl unuturuz ya. Üzerimdeki elbise haricinde bana birkaç tane daha elbise lazım arkadaşlar. Çünkü orada ne olur ne olmaz bilmiyoruz. O yüzden motoruma bindim. Şöyle hemencik garajımın kapağını açayım. Şöyle çıkalım, bir de şurada hemencik kapatayım, gidelim bakalım. O ne? Ulan bu korkunç sabah köründe niye burada? Kardeşim merhaba, niye sabah köründe buradasın lan? Şöyle durdurayım bakayım. Ne oldu kardeşim, ne oldu? Bir sıkıntı mı var? Niye sabah köründe evimin önündesin?
Aa kaktüs, şükürler olsun sonunda uyanabildin kardeşim.
Ne oldu ki kardeşim? Niye benim uyanmamı bekliyordun?
Birader bana yerleşim alanı sözü verdin, hala tutmadın, bak ben çok sinirleniyorum.
He, o vardı değil mi? Of ya, aptal kafam, nasıl unuturum onu? Şey birader, ona bugünlük ertelesek olmaz mı?
Niyeymiş o?
Çünkü bugün Robot King Kong yani evlenme günü de yani kardeşim birazdan evlenecek akşamüstü. Onun için gidip hazırlık alışveriş falan yapmam lazım. Bugünlük yapmasak.
Olmaz, bugün yapacağız, hem de hemen şimdi göstereceğim, yoksa herkesi yerim.
Herkesi yer misin? Aha, dur birader ya, tamam tamam halledeceğiz valla. Kardeşim of ya, tam da gününü buldun lan sen de, unutmuşuz işte ya. Niye dün falan hatırlatmadın?
Zaten bana dün söyledin kardeşim.
He öyle mi oldu? Of ya, ne yapacağım şimdi ben? Neyse birader, yapacak bir şey yok. Hadi bakayım, ben motoruma biniyorum, beni takip et. Şehirde sana güzel bir yer göstereceğim.
Tamam bakayım, hadi takip ediyorum, önden git.
Of ya, nasıl unuturum böyle bir şey ya? Of, şimdi geç kalacağım. Robot King Kong bana böyle şey yapacak yani, küsecek. Vallahi kaktüs aklının başına topla kardeşim, yoksa eyvah yiyeceksin. Hadi bakayım şöyle şehrimize doğru gidelim, arka yoldan da güzelcecik bir yerleşim alana bakalım. Of ya, nasıl unutabilirim ya? Of ya, asla unutmamam lazımdı benim bunu. Hem adama da yalancı düştük şimdi ya. Of, oldu mu şimdi bu?
Neyse yapacak bir şey yok vallahi. Şehirden güzel bir yerleşim alanı bulacağız buna. Vallahi buralar hiç olmaz. Şöyle bakıyorum gidiyorum ama yani şehre geldik resmen. Buralar hiç olmaz. Buna böyle şehrin girişinde ama şehrin girişinde olmayan bir yer lazım. Yani samanlıkta yine arayacağız. Of ya of. Neyse şuraya geçelim bakalım. Ay yolun ortasında insancıklar var. Çekilin bakayım insancıklar. Çekilin çekilin. Of ya. Bu ne yerleşim alana bakacağız. Vallahi şu zenginin evinin yerine versek mi? Zengin buradan taşındı zaten. Vallahi olabilirmiş he. Ama bakayım böyle daha düzgün bir yer yok mu ya? Vallahi daha düzgün bir yer lazım bize. Böyle aşırı iyi. Şehrin hem girişinde olmalı. Vallahi bu manyak bir anda ayaklanır böyle şimdi bir şeyler yapar. Hızlı düşün kalkıyorsun, hızlı düşün. Vallahi düğüne geç kalacaksın. Şöyle şehri biraz daha gezelim biz de. Şöyle hadi bakalım ara sokaklara girelim bakayım. Çekil kardeşim çekil. Of şöyle hadi bakayım geçelim. O burası boşmuş ya. Vallahi buraya olabilir. O zaman hadi bakalım bağıralım etrafımıza. Kardeşim kardeşim neredesin?
Arkandayım.
Birader ya bir anda nasıl ışınlandın öyle? Neyse neyse kardeşim şimdi sana güzel bir haberim var.
Neymiş bakayım o?
Birader buraya yerleşebilirsin. Vallahi burası senin için çok güzel bir yer.
Beğendim. Tamam o zaman hadi gidebilirsin. Ben buraya yerleşeceğim.
Oh be çok iyi. Vallahi bundan da kurtulduk. Hadi bakayım hemen kendime bir takım almaya gideyim ben. Vallahi çok geç kaldım zaten. Hadi bakayım bineyim şöyle gidelim.
Kardeşim daha çok var mı ya? Ayağım yoruldu.
Yok birader yok, daha çok yok birader, bekle birazdan şuradayız. Aa, orada ne var ya öyle?
Ya ben onu az önce fark ettim de kimse bir şey demedi de ben demedim. O ne ya öyle?
Oğlum adam yolun içine evini yapmış ya.
Şey biraderiyim ya, ben siz bilmiyorsunuz diye söylemedim ama. O korkunç ev.
Ne korkunç şey mi? Ben şimdi ona sorarım ya, yolun ortasına öyle yapmak neymiş?
Birader ya yapma istersen.
Niyeymiş kardeşim yani bir kere beni hapsetti diye bir daha böyle pes mi edeceğim? Vallahi gidip yumruklayacağım şimdi suratını.
Birader yapma istersen ya.
Bırak bırak yapsın sana yapsın, hak ediyor bu.
Ben merak ediyorum.
Evet nasihat dinlemiyor, sakalımıza ki sözümüz dinlensin.
Ne yapmamı bekliyorsun birader? Onun arka tarafında bizim gideceğimiz yer.
Oğlum yan tarafta dolaşırız.
Ya birader sen yoruldum demiyorum, en kısa yol orası.
Olsun oğlum olsun.
Abi istersen gerçekten bu yaşma ya.
Yok biraderler, siz çok korkaksınız. Ben gidip kendi başıma yapacağım.
Seni yalnız mı bırakacağız birader, biz de geliyoruz.
Hani yapmamı istemiyordunuz?
O ayrı bu ayrı kardeşim. Biz seni seviyoruz abi.
O zaman hadi bakalım.
Şu korkunç evin yanına gidelim de ben bir gününü göstereyim ona.
Birader önden sen yürüsen olur mu?
Olur olur, korkaklar sizi ya. Hadi bakayım takip edin beni. Hey korkunç ev, çık buradan.
Of yine bücürler gelmiş. Ne var ya? Ne anlaşmıştık babanızla?
Kardeşim yolun ortasına niye böyle yaptın ya, biz geçemiyoruz vallahi işimiz zor, karşı tarafa geçeceğiz.
Oğlum niye buradan geçiyorsunuz? Yan taraftan geçin.
Peki birader sen niye yolun ortasına yaptın?
Oğlum kaktüs adam burayı bana verdi. Hadi gidin bakın başımdan.
Yok gitmiyoruz birader, sıkıysa göndersene.
Oğlum bak yeni yerleştim. Beni buradan kaldırmayın. Döveceğim şimdi.
Ne oldu koca babanı kaldıramıyormuşsun?
Bakın en küçüğünüze bile ne yapıyorsunuz görmüyorsunuz mu?
Korkak Korkunç ev, korkunç, korkunç ev.
Bakın sabrımın son noktasındasınız. Döveceğim şimdi ayağa kalkıp.
Kalksana birader, ne oldu, kalkamıyorsun değil mi?
Ulan siz kaşındınız. Ayağa kalkıyorum. Şimdi söyle bakayım ne diyordun?
Birader niye kızdırdın ya adamı?
Ya birader ne bileyim böyle atarlanacağını.
Sen ne diyorsun kardeşim, ben atarlanmıyorum. Gel bakayım yiyeceğim seni.
Ne? Beni yeme, beni yeme lütfen.
Gel gel, sen şimdi yiyeyim de gör gününü.
Birader kaçalım.
Dur bakayım nereye?
Birader, birader beni tuttun, yardım edin.
Oğlum nasıl yardım edelim ya, bizi de tutarsa bunun 9 bacağı var.
İşte seni şimdi kimse elimden kurtaramaz. Çok da açtım zaten, tam ağzıma layık.
Bırak kardeşimi, bırak.
Gel bakayım şimdi sen benim ağzıma. Gel bakayım yiyeceğim seni.
Dur dur dur, yeme lütfen, yeme.
Kardeşimi rahat bırak yoksa seni döverim he.
Hey yettiniz siz de, sizi de yerim bakın, hadi gidin evinize. Tam ağzıma layık, gel bakayım. Şöyle nom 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 nom. Kardeşinizin tadı çok lezzetliymiş, şimdi kim gelecek?
Kırmızı yedi. Kaçın kaçın kaçın.
Bir daha buraya gelmeyin, yoksa hepinizi yerim.